Merhaba sevgili yay burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah hepiniz çok ama çok iyisinizdir. 22-30 Haziran haftalık kahve falı ve tarot okumasına sevgili yay burcu arkadaşlarım ile devam ediyorum. Size uyanları alın, uymayanları gönderin evrene gitsin. Çünkü elimden geldiğince genel bir şekilde yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Kolektifi niyet aldığımı belirtiyorum. Bu arada kartları seçerken sizlerle paylaşmak istediğim hemen kısa bir durumlar var. Kendimi ifade edebilmek adına arkadaşlar, bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere uzun zamandır parmağımda bir sargı bezi mi dersiniz, yara bandı mı dersiniz? Onunla geziyordum. Sebebi tırnağım ve etim arasında bir problem olmasıydı. Hani neden tırnağın öyle çok iğrenç duruyor demeyin. Ben şimdiden kendimi sizlere ifade etmiş olayım. Çünkü tırnaklarımla ilgili çok fazla yorum geldiği için söylüyorum. Çünkü tırnaklarımda takma olmadığını her seferinde söyledim. Kimse <laughs> bana inanmamıştı. Neyse, bunu geçtim sevgili dostlarım. Bir de her zaman olumlu bir durum çıkmayabilir. Beni bir dostunuz, bir kardeşiniz, bir kızınız, bir abla olarak görmenizi sizden rica ediyorum. Dostacı söyler, iyi kötü her durumu sizlerle paylaşıyorum. Aa kötü çıktı bunu söylemeyeyim, beni ayıplarlar demiyorum. Amacım sizlere her zaman doğruyu söylemek. Burada polyanlacılık oynamak değil. Zaten işin doğrusu da bu. Diğer türlü kendi fikirlerimi bu işe bulaştırmış olurum. Kanalımda her zaman doğru neyse, neyi görüyorsam gerçekten sizlerle her zaman onu paylaşmak benim görevim sevgili dostlar. Paylaşmak istediklerim buydu ve herhangi bir burca karşı bir gıcıklığım yok. Onu da söyleyeyim. Asla kendi fikirlerimi bulaştırmam. Eğer çok böyle gerçekten yürekten söylemek istersem bence derim ve hani şu anda kendi fikrimi belirtiyorum diye kartlarla işimiz bittikten sonra hani sohbet kısmında belirtmek istediğim zaman söylüyorum sevgili dostlarım. En baştan söyleyeyim, sonra yadırganıyorum. Hani böyle olmasın, kimsenin canı sıkılmasın, kimse üzülmesin diye şimdiden söyleyeyim dedim sevgili dostlar. Kolektif alıyorum. Umarım bütün yay burcu arkadaşlarım adına hayırlısı uğurlusu olur diyorum. Keşke herkese uysa dostlarım. Haydi bakalım yay burcu arkadaşlarım 22-30 Haziran'da neler bekliyor? Öncelikle uzun zamandır beklediğiniz kağıt varsa ya da bir mesaj varsa temiz içerikli bir mesaj, temiz içerikli bir kağıt iş yerinden, mahkemeden ya da uzun zamandır iş alamıyorsunuz artık iş almaya yavaş yavaş başlayacağınızdan söz edebilirim. Ne için uygun bir hafta derseniz, sevmediğiniz insanları hayatınızdan çıkarıp yeni insanları da almak için. Yani hani olmayanları çıkarın ama kimseyi hayatınıza almayın demiyorum. Eskileri çıkarıp kötü olanları, yani sizce kötü olanları çıkarıp yerine yeni insanları dahil etmeniz ve hayatınıza değişiklik içerisinde değişiklik yapmak için Çok uygun bir zaman. Aklınızda şüpheleriniz varsa olacak mı olmayacak mı dediğiniz ve artık bu 22-30 Haziran tarihleri arasında özellikle 25-26'sı gibi daha net olarak değişimleri gözleyebileceğiniz bir süreçten bahsediyorum sevgili dostlar. İsminin içerisinde M harfi olan bir tanıdığınız varsa sizden bahsetmiyorum. İsminin içerisinde M harfi olan bir tanıdığınız varsa bu kişiden geleceğe dair bazı yatırım planları, iş planları ya da işte bak şöyle bir insan var, iyi bir insan, hani tanışabilirsin deyip size iyiliği dokunacak bir insan olduğundan bahsedebiliriz. İş, aşk, para, eğitim anlamında bir fikir vermek, öneride bulunma anlamında M harfli birisinden yardım alacağınızı sizlere söyleyeyim sevgili dostlar. Burada bir Y harfi görüyorum. Y harfi yıldırım demektir. Yani ani bir olay olabilir. Bu kötü bir durum değil. Tam olarak sizinle de ilgili değil. Dışarıdan böyle minik bir kalp durumu var. Bu illaki aşkı, yıldırım aşkı da olabilir. Fakat uzun zamandır gelmesini beklediğiniz kişi, iş, mesaj varsa demin de bahsettiğim zaten bunun artık çok hızlı yıldırım gibi bu hafta hemen geleceğini, yani 22'si ile 25'i arasında çok hızlı bir şekilde sizlerin eline ulaşacağından bizlere bahsediyoruz sevgili kolektifteki arkadaşlarım. Eğer değiştirmek istediğiniz bir iş, bir ev, bir durum varsa, hani bu ev, bu işte malzemeden, bu mobilyadan sıkıldım, atayım bunu geriye yenisini alayım diye düşünüyorsanız ama maddi anlamda da hani şu anda çok rahatta da değilim diyorsanız bunun için bir maddiyat bulabilirsiniz ya da sandığınızdan daha uygun bir fiyata bulabilirsiniz. Çünkü fırsatların olacağı da bir hafta. Elimden geldiğince kısa kısa örnekler vermeye çalışıyorum. Kulağınıza bazı değil bir iki tane konu gelebilir. Bu gelen konular sevgili dostlar sizin uzun zamandır acaba benim hakkımda ne düşünüyor, benim hakkımda ne konuşuyor ya da nasıl olacak, sınav olabilir, kişi benim hakkımda ne düşünüyor, sınavım nasıl geçecek, işte nasıl olacak. Tan öte şöyle bir şey var. Tamam, bir şeyler olacak, olduktan sonra ne olacak, sınav bitince ne olacak, işte o kişi bana geldikten sonra nasıl ilerleyeceğiz gibi. Aklınızda sorular varsa bu soruları bu hafta daha net yanıtlar buluyorsunuz sevgili dostlar. Bu net cevapları bulmak da sizin için 26'sından itibaren böyle 1-2 Temmuz'a doğru, evet birazcık taşıyor farkındayım ama 1-2 Temmuz'a kadar daha net bir süreç. Arkadaşlarım bir at nalı görüyoruz. At nalı nedir normalde? Bizi nazarlardan koruyan bir durumdur. Fakat burada at nalı size nazardan koruma değil, nazarın hiç gelememesi. Hani normalde gelen nazarı korur, geri yansıtır ya, at nalı öyle biliriz. İşte şans, bereket olarak böyle sert olduğu için öyle biliriz ama bu öyle bir durum ki size hiç gelemiyor bile. Yani bu hafta pek fazla nazara gelemeyeceğiniz, nazarın hayatınızda çok fazla olmayacağı, daha böyle sakin, hoş, güzel haberlerin geleceği bir hafta olacak sizler için. Sevgili dostlarım, eğer arabanız varsa arabanızda minik bir çizik durumu olabilir. Onu da söyleyeyim. Ya sizden kaynaklı büyük bir kaza durumundan bahsetmiyorum.
Bu arada elinize kolunuza dikkat edin. El kol çarpmaları, böyle kapıya böyle tak diye takmak gibi durumlar olabilir. Çizdirebilirsiniz elinizi ayağınızı. Dikkat edin. Bir de birileri sizin işinize burnunu sokmaya çalışacak. Bunu da söyleyeyim. Evet. Haydi bakalım, dilekler tutuldu. Aa, bakar mısınız ne kadar güzel bir şekilde aktı. Dilekleriniz hızlı, güzel ve bereketli bir şekilde olsun diyorum. Bu arada telefon alıyorsunuz. Ya beklemediğiniz birisinden. Yani ya da bekliyorsunuz ama ihtimal vermediğiniz birisi diyeyim. Eski partner olabilir, eski iş yeri olabilir. Buralardan da bir haber alıyorsunuz ve anahtar zaten bizlerde göründü. Şuraya koyalım. Değil mi sevgili dostlar? Hiç kötü bir şey yok. Gayet tatlı, sakin, tertemiz bir hafta diye. Buyurun efendim, hiç kötü bir şeyiniz yok. Allah şükürler olsun. Şimdi sevgili yay burcu arkadaşlarım, öncelikle uzun zamandır bir şeylere kavuşmak, işe kavuşmak, işte bir an önce üniversite bitsin de nereye gideceğim, ne yapacağım, hani gidişata göre kendimi ayarlayacağım dediğiniz ya da karşıdan gelecek mesaja göre kendimi ayarlayacağım, kendi enerjimi ayarlayacağım, önüme bakacağım dediğiniz durumlar varsa bu konuda sizce dişil enerjinin yükseldiği bir süreç. Ben bu konunun insanlarla alakalı, yani kendinizle ilgili değil de başka insanların size verdiği enerjilerle beraber kendinizin dişil enerjisi, mesela sevgiliden gelen mesajla, iş yerinden gelen mesajla, oh be rahatladım artık, işte işim olacak, sevdiğim insan yanımda deyip dişil enerjinin çok yüksek seviyelere çıktığını ve bu çıkan enerjinin hayatınıza geçiş yapıp barışmak isteyenler varsa bu arada barışacağından, ailesiyle, çocuğuyla, sevdiği insanla tekrar barışacağını da bizlere buradan söylüyor. Hemen onu da söylemiş olayım. Ve bu gelen temizlik, gelen açılan yeni kapıların artık hayatınızda geçici bir süre değil de kült bir şekilde, yani geliyor ve o mutluluk hayatınıza kesin bir geçiş yaptığını ve kimsenin bunu açıkçası bozamayacağından bizlere bahsediyor. Ve bu açılan yeni kapıların, gelen yepyeni güzel enerjilerin sizin hayatınızda yeni başlangıçların olmasına, ruhen, bedenen bir yükselmeye, bir değişime sizleri itiyor. Ve değişim içerisinde birazcık değişim durumu var. Bunlar da sizler için gayet olumlu. Dışarıdaki insanların sizde yarattığı süreçler, size yarattığı sıkıntıların artık biteceğinden ve dedim ya, dışarıdan artık insanlar, hani bir at nalınız var, normalde o nazar gelir at nalına çarpar, kırılır ve o nazar gider sizden. Ama artık sizdeki at nalı nasıl denir? Nazar geliyor, Da değil. Gelemeden geri dönüyor sevgili dostlar. Öyle de yüksek bir enerjide olacağınızdan sizlere bahsedebilirim. Şimdi birileriyle yüz yüze konuşmak istiyorsanız buluşup hani partneriniz olabilir, sizden daha önce işte okumuş, üniversite görmüş birisiyle bir konuşma isteğiniz, bir akıl fikir alma durumunuz, bir konu hakkında konuşma isteğiniz varsa bu hafta istediğiniz kişiyle yüz yüze gelebilme ya da bir yerlerde karşılaşma durumu olacağından da bahsedebilirim. Bu konuşulan konu sizin için yoğun ve hararetli, belki geleceğe dair önemli bir konu. Hadi buluşalım da kalkıp sohbet edelim değil. Belirli bir konu için bir sohbet durumu var. Bu sohbet durumunda çok yoğun ve koyu bir sohbet, aşk içerikli olabilir, güncel konular olabilir ama yoğun bir konu ve öyle bir konular konuşuluyor ki sevgili dostlar, siz ve bir kişi ya da birkaç kişi arasında çok kısa, yani böyle 20 kişi toplanalım hadi işte eski günleri yad edelim değil. Önemli bir konu hakkında buluşup konuşmalar var. Bu konuların artık tatlıya mı bağlanıyor, tamam mı, devam mı durumu sizler için söz konusu sevgili arkadaşlar. Birazcık şu aralar işte beni yanlış anlamayın olur. Sadece gördüğümü söylüyorum. Hiçbir şekilde kendi fikrimi katmıyorum. Kendinizi dua ediyorum olmuyor. Artık duayı bıraktım. Bir şekilde ilerleyeceğim artık diyorsanız bir an önce sevgili dostlarım, işte ilahi inancımı sanırım kaybediyorum. Hiç farkında değilim ya da eskisi kadar dua etmiyorum. Eskisi kadar okuma yapmıyorum. Birazcık o konuları evet boş bıraktım diyorsanız bir an önce o konulara, yani inancınızı en azından daha da yükseltmeye yönelik okumadır, rahatlama durumlarıdır. Bunlara umarım beni anlayabildiniz sevgili dostlar. Bunlara biraz daha dönmeniz gerektiğini, ilahi durumlara yönelmeniz gerekiyor. Çünkü birazcık uzaklaşılmış olduğunu, en azından kolektiflikteki birçok arkadaşımın uzaklaştığını, dua etmeyi ya da ediyorsa sadece kendisine ve kendi istediği durumlar ettiğini, başkalarına pek fazla dua göndermediği bir süreçte olduğunu düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Bir de akışta olun. Hani şu gün şu olacak, bugün bu olacak değil de aynen hayat o an ne getirirse. Zaten dedim ya, hani kötü bir durum yok. Şu yüz yüze gelmek de aslında bir şeylere okey yani. Benim aklımda zaten vardı bu. Hani konuşalım, olacaksa olsun, olmayacaksa olmasın diyeceğiniz bir süreç. Ama diyor ki cesur olun ve ilk adımı siz atın. Resme, yani büyük resme artık bakmanız gerekiyor sevgili dostlar. Şu ana kadar dedim ya, sizin hayata bağlılığınız, bağlılık durumlarınız, dua ediyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Resmen test edilmiş. Bu hafta bunlarla ilgili dedim ya, birazcık ilahi anlamda kendinizi boş bırakmış olabilirsiniz. Fark etmeden eskiye nazaran daha az dualar ettiğinizi, en azından kartlar öyle söylüyor. Birazcık bunları arttırmanız gerekiyor sevgili dostlar.
Şimdi sevgili dostlarım diyor ki hedefinize ulaşmaya çok yakınsınız. Bu hafta zaten sizin için gayet olumlu. Harekete geçme zamanı. İşte siz durmayacaksınız. Normalde zaten yay burçları durmaz. Sürekli bir hareket halinde bir şey yapar, gider, gelir, eder. Daha fazla aksiyonun, şu konuşmaların, gidip gelmelerin çok olacağı bir süreç. Geçmişe artık bakmayın, artık büyük resmi görün. Yani şu an hayatımda ne oluyor? Geçmişi attım kenara. Ben artık anı yaşıyorum, geleceği yaşıyorum. Çok fazla çaba harcadığınız durumlar varsa bu konuda emeklerinizin karşılığını fazlasıyla alacağınızı ve geleceğe yönelik olan fikirlerinizin daha böyle görünebilir. Yani artık önünüzü yavaş yavaş bu hafta itibariyle görmeye başlıyorsunuz sevgili dostlar. Birazcık gurur yapabilirsiniz. Şu ikili konuşma için özellikle söylüyorum. Birilerinden böyle fikir almak. Hani sen de bana fikir ver diye seni çağırdım. İşte büyüğümsün, üniversite nasıl bana fikir ver diye seni çağırdım. Seninle konuştum ama senden de hiçbir cacık olmadı demeyin. Gururun yolunuza girmesine izin vermeyin. Aynı şekilde aşklar konusunda ya da sizinle barışmak isteyen arkadaşlar, sizi geri çağıran nasıl denir? Patronlar varsa onlara aman sen beni attın da beni çağırmıyorsun demeyin sevgili dostlar. Çünkü belki yüreğiniz orada tekrar çalışmak istemiyor olabilir. Yani beni attın, beni çıkarttın işten, şimdi geri mi çağırıyorsun demeyin. Hem aklınızı hem maneviyatınızı dengelemeniz gerekiyor. Güçlü değişimlerin artık sizleri beklediği, gerçekten güçlü değişimler sizleri bekliyor. Ve diyor ki artık güçlü değişimler hayatına geliyor. Bu zorluğu serbest bırakmak için, olumsuz düşünmemek için, bu olumsuzlukları hayatına salıvermek için daha neye ihtiyacım var diyor. Sadece emellerinize kavuşabilmeniz için 3. çeyrek ay diyor ki 3. çeyrek ay kartımız ayarlamalar gerekli diyor. Sadece böyle konuşulması gereken böyle minik minik detaylar kalmış. Onu konuştuğunda, onu yüz yüze gelip hallettiğinde zaten hem senin için hem de hayatın adına gayet olumlu bir sürecin hayatında olacağından bizlere kartlarımız bahsediyor. Umarım bütün yay burcu arkadaşlarım için olumlu bir süreç, güzel bir hayat, güzel bir ömür onlardan yana olur diyorum. Sevgili dostlarım, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.